Cinayet ve saldırı dün akşam saatlerinde Manavgat'ın Aşağı Pazarcı mahallesinde yaşandı. Manavgat Sanayi Sitesi esnafından Mustafa Ç. konuşmak için aşağıya çağırdığı Ali Aktaş'a tabancayla bir el ateş etti. Kurşun kalbine isabet eden Ali Aktaş olduğu yere yığılıp kaldı.
Ama hiç kimse görmedi nasıl olduysa. Allah'ım, adam öldü herhalde ya, ikisi olduğunu söylüyor.
Silah sesini duyan vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edilirken Ali Aktaş yapılan tüm müdahaleye rağmen yaşamını yitirdi. Olayın ardından Yayla Mahallesi'ndeki evine gelen Mustafa Ç. tartıştığı karısını ayaklarından vurdu. Silahı karısının yanında bırakarak evden ayrılan Mustafa Ç. bir süre sonra yaya olarak gittiği Cumhuriyet Polis Merkezi'ne teslim oldu. RÇ 112 sağlık ekibinin olay yerindeki müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ameliyata alınan kadının sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Hüseyin Koyuncu saldırı anını anlattı.
Evdeydim, bir ses duydum. Koridora çıktım. Mustafa önümden geldi. Seni seviyorum dedi. Beni öptü. Gitti. Ben de eve girdim. Eşinin vurulduğunu gördüm. Tampon yaptım yaraya. Ayağını havaya kaldırdım. Kanaması yavaşlasın diye. Sonra ambulans aradım. Ambulans geldi. Polislerle beraber. Böyle bir olay.